Çizgi çiziyoruz. Tabi sağa sola şeye dikkat ederek ortalayın onu. Uzun bir çizgi çiziyoruz. Çizginin
Kaç oldu?
sonuna bir numarasını veriyoruz. Başlangıç noktamız çizginin sonu. Bir noktasından yukarıya kızlar yan boy ölçümüzü gireceğiz. Yan boy ölçümüz seksen yedi santimi işaretliyoruz.
Hı.
Biraz aşağı inelim.
Güzel olmuyor tamam. Hı. Hmm. Yanlış
İki noktası. İki noktasından aşağıya oturuş yüksekliğini işaretliyoruz. Kaçmış?
yirmi beş buçuk.
yirmi beş nokta beş. üç.
Beş.
üç noktasından yukarıya iki ile üç arasının bir bölü dördünü işaretliyoruz. Kaç çıkıyor?
yirmi beş buçuk. Altı nokta dört de olur.
Evet. Orası da dört oldu. bir ile üç arasını ikiye bölüyoruz ve beş santim ekleyerek birden yukarıya çıkıyoruz. Bu da bize neyi veriyor? Diz hattını.
Bir ile
Kaçtı şeyle ölçüyoruz.
altmış iki nokta iki. Buraya kaç kaç Beş değil mi? Beş, beşe bölüyorsun. Yukarı çıkıyorsun. İki beşe bölüyorsun.
Birden yukarıya.
Yirmi üç altı. Altmış yedi. On yedi.
üç noktasında, birden bir noktasından yukarı.
Otuz altı yedi. Dur otuz altı.
Sonra bütün bu aldığımız noktaları sağa sola dik açıyı e, göz önüne alarak, yani bir ve iki çizgisine dik açı uygulayarak sağa sola uzatıyoruz.
Otuz altı yirmi otuz Tamam dedik.
Şurası paça oldu. Diz, basen hattımız. Bu da A hattımızı oluşturacak birazdan. Bu da bel hattı oldu. Şimdi paça hattında, paça ölçümüz belli zaten. Yazdık mı?
Evet.
Nerede yazıyor?
On dokuz santim.
Paça çevresi on dokuz santimi sağa sola eşit bir şekilde dağıtıyoruz.
Aşağıda
dokuz buçuk oluyor. Diz çevremizi sağa sola diz hattının sağına soluna dağıtıyoruz. on beş on beş dağıttık. Basen genişliğimizi dağıtıyoruz.
Yirmi buçuk.
yirmi buçuk. Basen çevremiz kırk bir santim sağa sola eşit bir şekilde dağıtıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Yirmi buçuk, yirmi buçuk oluyor. Hangisi doğru? Hasan değil.
Sonra arkadaşlar on ve on bir noktalarını yukarı bel hattına ve üçten çıkan çizgiye dik açı oluşturacak şekilde birleştiriyoruz. Bu şekilde.
Nereye birleştiriyor?
on iki, on üç,
Şunu birleştirelim.
on iki, on üç, on dört, kırmızı yazayım.
Hı hı. Birleştiriyor değil mi Ayşe?
Hı hı, birleştiriyor.
Evet.
on dört, on beş, on iki,
Öbürü
on üç.
Ha, öbürü.
Arkadaşlar kaç çıkması gerekiyor? kırk bir çıkması gerekiyor. Bunu ona bölüyoruz. Çünkü basen çevresinin yarısıydı. ona bölüyoruz. dört nokta bir çıkıyor. dört nokta biri ağı bulmak için on dörtten sola doğru çıkıyoruz. Bu ön ağ.
Burayı birleştiriyor. Hı hı, öyle.
on beşte kalmıştık galiba. on altı oldu burası da. iki santim ekleyerek, ekleyerek bu rakama şuraya şey yazayım. on, on bir bölü on yaptık. Ee, iki santim ekliyoruz. dört nokta bir çıkmıştı ya. Artı iki de arka ağ veriyor bize. on ikiden sağda arka ağ işaretliyoruz. dört nokta bir artı iki altı nokta bir olacak şekilde. on yedi oldu orası sanırım. Evet. Şimdi on altı, sekiz, altı, on yedi, dokuz, yediyi birleştiriyoruz düz bir şekilde.
Bunu da kırmızıyla yapayım.
Hı hı.
Yanlış ki.
Kendimi ikiye bölüyorsun.
sekiz ile on altı arasını ikiye bölüyoruz. ikiye böldük. bir santimde dik bir şekilde içeri giriyoruz. Ve iç paça, iç paça kısmını çiziyoruz.
On dört nokta on beş.
Şeyle, pikayla.
On sekiz nokta on altı
Maviyle yapayım, karıştırmayın. bir santim içeri giriyoruz. on sekiz, on sekiz A.
Bir santim içeri.
Evet. Aynı şeyi dokuz ile yirmi arasında da yapıyoruz. dokuz ile pardon on yedi arasında da yapıyoruz. ikiye bölüyoruz.
Ha, yo, doğru işte. On bir santim.
bir santim dik bir şekilde içeriye giriyoruz. Tekrar aynı şekilde diğer taraf gibi çiziyoruz. Arka tarafı.
Bir tane daha. Aynı mı? Bir santim içeri.
Yine şurası yardımlı çizgiydi. on dokuz, on dokuz A olsun burası da.
Belden mi düşüreceğiz?
Belden düşürmeyeceğiz. Ee, şu paça çizdik ya yeni. Orayı ölçeceğiz. Kaç santimse bunu arkaya taşıyacağız. Şimdi göreceksiniz. Kavisli olduğu için şu şekilde ölçüyoruz. otuz bir gibi bir şey çıkıyor. Sizde de öyle çıkması lazım. Bir ölçün bakayım. Kaç çıktı?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz mi? sekiz ile on altı arasını ölçüyoruz. dokuzdan yukarıya o ölçüyü taşıyoruz. Yeni çizdiğimiz çizgi üzerinde. Yani kızlar birazcık aşağıya iniyoruz. Yani bir buçuk santim falan olması lazım.
bir santim en fazla hocam.
Tamam, normal.
Yani katla arkada düşürüyoruz ya. Bunun
on beş noktasından aşağıya bir buçuk santim iniyoruz. Artık bel kısmına geçtik.
Hocam şey bir
on beşten aşağıya bir buçuk indik. Siz de inin. yirmi bir.
Bir buçuk santim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar dikkatle izleyin burayı bir. Yine kırmızıyla çizeyim. yirmi bir noktası, bu taraf ön bu arada. Daha aşağıda olması için şöyle bir şey yapacağız. yirmi bir noktasına cetvelin sıfırını koyuyoruz. iki noktasından geçecek şekilde cetveli ayarlıyoruz ve bir çizgi çiziyoruz. Bakın iki noktasından geçecek şekilde cetvelimi tuttum. Şu şekilde bir çizgi çiziyorum. Biraz eğrilik oluştu. Neden? Oluşması gerekiyor. Arka taraf değil mi? Daha yukarıda olsun diye. Bir buçuk, bir buçuk. Kızlar. Onu yukarıya doğru uzat, uzatıyoruz. Kesiştiriyoruz birbirine onları. Orası da yirmi iki oluyor. Var. Bir de on birden çıkan çizgi var. Köşe noktalarına dikkat alıyoruz. Dik açıyı geograli aldım. Tamam mı? Şunun üzerine yirmi bir yirmi ikide bir doğru çizdim ya.
O doğrunun üzerine çizgiyi denk getiriyorum. Ve on bir noktasının tam köşe noktasına da dan cetvel geçecek şekilde ayarlıyorum. Şu şekilde. Tamam mı kızlar? Şurayı şöyle bir kesik çizgiyle çiziyorum. İçeri girdim biraz. Ama doğal olarak, yani şuraya doksan derece uygulayarak ve aynı zamanda on bir ile hizalayarak.
Oradan bir santim çıktın yukarıya ama on üçten değil mi?
Çıkmadım, bir şey çıkmadım.
Ben çıkmadım.
Hiçbir şey çıkmadım. O kendi belirledi. Bak buradan aldım ya böyle. Kendi kendine çıktı yaklaşık hani o kadar, bir o kadar da yukarı çıktı. Şimdi tekrar gösteriyorum. Bunu bu şekilde ayarladık. yirmi bir yirmi iki doğrusuna denk getirdik. Ve on bir noktasına cetveli on bir noktasına duracak ve geçecek şekilde ayarladık ve oraya bir yardımcı çizgi çizdim. Bu bize hem A çizgimizi çizmemizde yardımcı olacak hem de arka kısmın doksan derece olmasını ve daha düzgün olmasını sağlayacak.
En son çizdiğimiz kırmızı çizgi.
Çünkü A'nın üst kısmını yaptık. Şimdi A'da çizdiğimizde daha iyi anlayacaksınız diye düşünüyorum. Şundan çizeyim daha iyi olacak. A'da nasıl çiziyoruz? Ee, yirmi noktası biraz aşağıda değil mi? on yedi ile birleştirmiyoruz. Şunun olmayacak da neyse. Çizdiğim kesik çizgi var ya kırmızı. Onunla birlikte, onun bitişiyle birlikte bunu birleştiriyorum. Aşağı indim. Yukarıya doğru da çıktım. O da ağı oluşturdu bize. Şu şekilde. Arka ağımızı
Buradan başlamayacak da buradan başlayacak.
birleştirelim. Ön ağ da yirmi birden başlayacak. ondan geçecek ve on altıda son bulacak.
Yine doksan derece gerekiyor değil mi?
Orada bir şey yapmamıza gerek yok. Belli bir oran düz gidecek çünkü zaten ağın üst kısmını çizmiş olduk. yirmi bir ile on hani çizilmiş vaziyette.
Evet, tamam.
Oraya kadar şöyle geldik. Daha sonra da kızlar şöyle bir ağ oluşturacağız. Yine onu şeyle çizeyim.
Birleştiriyoruz. Hı.
Evet. Bu şekilde taytı çizdik. Orayı anlamayan var mı? Orayı bir göstereyim tekrardan.
Ben anladım hocam.
Şurayı anlamayan var mı?
Acele
Anlamayan var mı orayı?
Hı?
Gerisini hocam. Ön, arka. Arka A, ön A, arka bel, değil mi? Bel, ön, bel.
Anladık değil mi? Hem düz boy ipi hem de yan dikiş oluyor. Yani yanı dikişsiz bir tayt zaten şey olur, açıklaması olur. Yanda dikiş yok. Ön arka farklı bu şekilde koyup iki tane kesiyoruz ve taytı dikiyoruz. Burada e, lastik işte dedik ya, lastiğe nasıl pay vereceğiz diye. Lastik şey, e, yüksekliğimiz önemli. Hangi lastiği kullanacağımız önemli. Önce lastiğe bakıp sonra pay vermeniz gerekiyor. Pay vereyim ondan sonra lastiği uydururum diyor derseniz yandınız. Hani ona uygun e, şeyi nereden bulacaksınız? Lastiği nereden bulacaksınız? O nedenle elinizdeki lastiğin yüksekliği kaç santimse, üç santim standart mesela. üç santimse üç santim önce pay veriyoruz bele. Daha sonra üç buçuk santim kıvırma payı veriyoruz. Tamam mı? Reçmeyle de takacağımızı düşünürsek tam olacaktır.
Yani toplam
Yarım santim fazla veriyoruz. Geri kalan kısımları dört iplikle yapacağımız için, dört iplik overlockla yapacağımız için A kısmına, paça iç kısımlarına sıfır nokta yedi santim veriyoruz. bir santim değil.
hayır.
dört ipliğin şeyi
Ha.
Santim dediniz ya.
sıfır nokta yedi santim oluyor işte. Şu da yetmiş yedi milim.
Sıfır nokta.
Öyle yazılıyor.
Tamam.
yedi santim oluyor. Etek ama etek ucunu diyorum. Paça ucunu da arkadaşlar reşme yapacağız. üç santimden katlıyoruz. üç santim pay veriyoruz. Bu şekilde şablonu bu şekilde hazırlıyorsunuz. Düz boy ipimiz mutlaka oluyor. Beden numaramız yazıyor. Ona göre ayarlıyoruz. Olacak. Çıtları da unutmuyoruz.